Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sandalye kapmaca oynadık. Map yaptık bir tane. Hemen orada güzelce oynadık. Şarkı söyledik. Şarkıda duran. Zaten sandalye kapmacayı biliyorsunuz. Bayağı sandalye koyduk, yaptık. Umarım video hoşunuza gider diyorum. Discord'u 30 boost yaptık bu arada. Artık Discord linki değişti falan. Bir ton zaten özellik açılıyor. Boost nedir biliyorsanız biliyorsun, anlamışsınızdır dediğimi. Discord'a gelebilirsiniz. Discord.gg/Ryptrix artık. Bundan sonra direkt yazarak da gelebilirsiniz. Discord'a gelmeyi unutmayın ama RX takımını büyütüyoruz. RX'te etkinlikler falan. Buradaki videodaki kişilerden çoğu RX'ti zaten. Çekilişler falan yapıyorum. Hatta Nitro çekilişi yaptık bugün falan. O tarz şeyler için takıma katılmayı unutmayın. Dünkü videodan zaten görmüştünüz. Edit map yaptık. Edit map ile katılabiliyorsunuz diyorum. Çok da uzatmadan markette de Ryptrix kodunu kullanmayı unutmayın. Discord'a atarak rol alabiliyorsunuz. O zaman teşekkür ederim. Videoya geçelim. Ama oluyordur, oluyordur.
Olmuyor oğlum.
Ya bir kişi fazla, oğlum bir kişinin Arda kalması lazım zaten mantıken.
Bir kişi fazla olacak Bir kişinin olmaması lazım zaten.
Eğlenecek ya.
İnci şuradaki koltuğa oturur ama.
Ama adamların beyni yandı. Çok iyi ya. Şimdi Verox burada mısın?
Buradayım.
Ne söyleyelim kanka ilk şarkı?
Ben söyleyeyim mi? Ankara.
Erik Dalı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. O zaman Verox da oynamasın lan.
Verox oynamıyor zaten.
Nerede oğlum Verox?
Burak, izlesene beni be. Bu şekilde koşacağız mı? Bu şekilde koşacağız mı?
Bak, olay şu beyler, olay şu. CTRL'e döneceksiniz. Tamam mı? Erik Dalı nasıl başlıyordu lan?
Arda.
Aç oğlum robot bottan aç, bottan aç.
Ya bottan açamam oğlum, ban yeriz. Beyler inin sen şeyden. Tamam mı? Verox'la biz söylüyoruz artık ne kadar söyleyebilirsek.
İn sandalyeden
inin inin, geçin geçin.
Sözlere
Tamam, dönmeyen de ölür bu arada. Dönmeyen de ölür, haberiniz olsun. Verox sen <laughs> o şey sesi ver. Geç oraya, dönmeye başlayın siz, ben başlıyoruz şarkı. Verox gir şarkıya.
Erik Dalı gevrek.
Ey CTRL'e bak.
Oğlum
Erik Dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller.
Diller kaynar.
Geçtim. Geçtim geçtim.
Kim kaldı?
Hayır.
Kim kaldı?
Hayda. Kim bu? Aga be.
Arloz, Arloz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Verox nereden bilecek oğlum senin durdur?
Tamam ben durdum önce. Geç buraya. Ben ses önce gel buraya gel, seni vurmayayım, hadi burada takıl sen. Tamam sen bende DJ'lik yap. Gel
Vur oğlum, vur, karışır.
Hadi abi Arloz'u acıdım, sen burada dur, ben DJ'liğimi yap benim, tamam mı? İnin beyler, inin. Emot atma lan. <laughs> Sen hayali DJ'lik yap. Neyse tamam yapsın o, arkadan melodi versin.
Sandalyenin birini kır.
İnin inin. Ha aynen, sandalyenin birini kırıyorum. Şimdi sıradaki şarkımız Ankara'nın bağları gelsin o zaman. Başlayın dönmeye. Ankara'nın bağları da büktüm büktüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da.
Yes.
Suzuli beni blokluyor. Ha tamam.
Lan kim
Aga be.
Suzuli ile birbirimizi blokladık.
biri atlayıp geri Bu kim? Bu kim?
Bu kim? Bekle bakayım. Bekle kim bakayım. Kim o?
Krayovski.
Crow.
Aga be.
Crow.
Use code Ryptrix mi? Bir kafa salla bir. Neyse tamam, o da geçsin oraya, tamam. Daha fazla kişi almıyorum. Bunlar VIP, geçin lan. Sen de piyano çal. Geç geç geç. Gel sen de piyanoyu çal. Gel lan, piyano burada.
Kanka ben öldüm.
Lan.
Kanka ben de.
Tamam bir tane bunu abi lan gel.
Bak,
Ölürsen alırız. Tamam bir sandalye daha gidiyor buradan. Tamam. Sıradaki şarkımız ne olsun?
Eğleneceğim oğlum ben. Eğlenecek gibi bir şey geliyor.
Trabzon kolbasısı.
Bir Kanser şarkısı
Ne?
Trabzon kolbasısı.
söylesene.
Elanur söyleyek mi lan?
<laughs> Mantıklı.
Kanser dedim direkt Elanur diyor.
Zeynis CTRL'e bas Zeynis.
Oğlum bir dakika. Verox gir şarkıya.
Ya Zeynis hile yapma oğlum. Doğru düzgün CTRL'e bas.
Hangisi? Eski mi yeni mi?
Eskisi eskisi.
Ya Zeynis.
Verox söylesin bu sefer. Emot atma kanka, ses çıkmasın.
Oğlum niye dönüyorsunuz ki? Daha başlamadı.
Tamam Verox söylesin bu sefer. Bu sefer Verox söylüyor, tamam mı? O bitirince.
Başladı şu an, başladı.
Tamam bir dakika. Sözleri bulabilir miyim?
Başlasın Verox başlasın. Kankam daha emot atma, tamam emot atmayın da. Tamam.
Çekil lan.
Ben sakin olun be.
Bloklama bloklama.
Tamam, oğlum çocuk sözleri unuttu. Bunlar hala dönüyor ya. Aradan geçeyim oraya, etraftan dönüşün.
Heyecanlandım. Başlıyorum.
Başla başla.
Hadi hadi başla artık.
Tamam Verox bitirince, tamam mı?
Tatlımı kırıç bir sana ne yar, altında vincim kaldırım çöpleri, başka işim mi? Yoksa uğraştır sardı krizi.
Ya terk et burayı.
<laughs>
Az geliyor, ses az geliyor, ses az geliyor.
Oldum da Vinci sizlerle Mona Lisa koyarım viski yolunuza.
Lan.
Karşı apartmandan
Köşeye çabala boş yere boş yere boş.
Şarkıyı bitirdi çocuk.
<laughs>
Kim kaldı? Aga be, bu kim? Bu kim? Bu kim?
Emircan Emircan.
Emircan aga be.
Oğlum zar zor çıktım. Allah çarpsın zar zor çıktım.
Beyler, kaybedenler şuraya bir geçsin. Burada bir toplu infaz yapayım. Geç. Geç sen de oraya. Beyler,
Hüseyin altına sıçtı var ya.
Oğlum.
Ben seni blokladım.
Hayır hayır ondan değil. Adam beni blokladı. Ben sonra <laughs> bıraktı saldı bana.
Tamam. Lan bu ölmedi lan, bu büyücü.
Ben blokladım seni.
Bu büyücü lan.
Eğlendim.
Bu ölüm çocuğa vurdum ölmedi lan. Tamam.
Aga be.
Sıradaki şarkımız ne olsun?
9 kişi kaldık.
Ha bir tane daha kırıyorum.
Bir daha Verox'a söyletme ben yanlışlıkla zıpladım da oturdum.
Bir daha yok, ben bir daha Verox'a <laughs> bir daha Verox'a çocuk söylemedi. Evet, ne istiyorsunuz?
Ne söyle biliyor musun?
Kanka Verox nasıl dönüyor?
Dolunay.
Ne söylesek acaba? İngilizce bir şarkı.
Dur, Enes Batur'un şarkısı neydi?
Dolunay.
İşte bazıları ters yöne gidiyor.
Buldum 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 buldum, dur buldum ben.
Kafa kafaya çarpışıyor.
Buldum ben. Burak, hamsi koydum tavaya söyle.
Heh. Ya. Tamam. Oğlum tamamı bilmiyorum. Neyse. Hamsiyi koydum. Oğlum, CTRL CTRL yapış yapış CTRL yapış. Dön bakayım. Dön başlıyorum. Biri terse dönüyor. O salak kim?
Mal Zeynep.
<laughs> Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Hamsi zıplamış suya da baş.
Verox'a devam ediyor yalnız ha. Ben geri devamını bilmiyordum.
Ben gaza geldim ya.
Bu kim?
Gece bello, gece bello.
Oğlum bu skin güzelmiş lan.
Bak Instagram'da Ryptrix, use code Ryptrix, YouTube Ryptrix. Görüşürüz. Reklamı da yaptık oradan.
Ağla ağla ağla.
Var mı şarkı önerisi olan? İnin bakayım koltuklardan, kırıyorum bir tanesini.
Şunu kır, şunu kır. Zeynep'in oradakini kır. Eşit olsun.
Tamam şunu kırdım, bir tanesini kırdım.
Ha, keşke onu kırmasaydım. Burada çok oldu.
Sıfırla
Oğlum, oğlum.
Hayda.
Oğlum sen hep sağ taraftan kırdın.
Hepimiz aynı yöne arkadaşlar, hepimiz aynı yöne dönelim.
Bu ne ya?
Öyle oldu ya, tamam bu taraftan da kırarız.
Buraya doğru gel.
Şarkı.
Abicim, günün sözünü söyler misin?
Evet, şarkı önerisi alıyorum hemen.
Ya dur bir dur.
Oğlum benim niye aklıma şarkı gelmiyor lan?
Kanka yabancı yabancı.
Elanur'un yeni şarkısını söyle git.
Yabancınız. Oğlum girin bir
Vallahi adam.
Ya ben biliyorum yabancı.
şarkıya bir girin. Şarkıları ben girişini unuttum şu an bir anda.
Elanur Bela kafalı.
Bir Enes Batur söylemen yok mu?
Ha, lan. Lan! Lan! Bu ne? Bu saklanıyor muydun burada sen?
Biliyorum.
Abi vur ama bak, vur onu abi, ayıp.
Tamam tamam Enes Atı yok yok.
Hayır. Hayır oynuyordum ben oynuyordum.
Öyle şimdi gitti, şimdi gitti oraya. Yoksa artık kalmazdı.
Şimdi geldim.
Tamam geçin geçin. Bildiğim kadar söyleyeceğim artık şarkıyı.
Quax CTRL'e bas yeter.
Bilmediğin kadar.
Dönün.
Ya Quax yine saklanmaya çalışıyor bu mal.
Dönün lan. Dur başla.
Ya Quax adam gibi oynuyor ya şunu.
Biliyor. Kafamızı yoruyorlar biliyor.
Buraya gel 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 gel.
Bağırıyorlar, dokunur elim ona.
Evet.
<laughs> Kaldı orada bir otur bakayım.
Lan. Aa!
Bilmiyorum gerisini.
İlk ben geldim ama, ilk ben geldim ama.
Ya yalan söyleme lan.
Gel gel, ilk ben geldim ama.
<laughs>
İlk ben geldim.
Ben
Vallahi ilk ben geldim.
Abi bunu nasıl başardınız?
Bilmiyorum.
Bak
bilmiyorum.
Tamam.
Biz zoru başardık bence.
bir daha denesen yapamazsın. Bir daha denesen yapamazsın.
Bir dakika. İkimiz de hayatta kalalım.
Kay biraz, kay biraz, kay biraz.
İkimiz de hayatta kal. Otur. Otur.
İkiniz de hayatta kalın vallahi. Başka şarkı öner.
<laughs>
Yes.
O abi o hile yemin ediyorum nasıl başardınız onu?
Let's go.
Let's go.
Bak ikiniz de kalın ama bir sandalye daha kırıyorum. Hadi bakayım.
Tamam.
Oğlum nasıl?
Şarkı öner.
Quax yürü Quax.
Öyle reis. GG artık. Şarkınız yok mu oğlum sizin lan?
Kanka ben
Fişi yok mu söyle diyorlar.
Bir tane
Ha. O Fişon sen söyle. Açın Verox'un sesini.
Ya Quax yürü. Bir şey söyleyeceğim.
Kafe.
kanka yap.
Quax'ın interneti gitti. Quax'ın interneti gitti.
Sarhoş.
Abo.
Evet.
Vur, vur kanka şunu vur. Vur.
Balık kafası.
Yoksa engel olacak bize.
Oğlum çocuk hakkıyla kaybetti lan resmen.
Oğlum iyi ya, ben kazandım Quax'ı.
Fişon mi patlatın bir tane. Tamam. Verox patlat bir fişon mu? Çikolat burada mı çikolat?
Suzili daha güzel söylüyor onu.
Oğlum o oynuyor. Çikolat burada değil mi?
Burada burada.
La söyle bir şarkı o zaman sen de la. Senden de alalım bir şarkı.
Ulan Xiaomi'ye bakak. Onun
Fişon mi yapıştır aga. Sözlerim özleri Allah Allah kerim Allah salla, ben de orada yaptım.
bilmiyorum ki.
Tamam.
Başka bir şey söyle ya da fark etmez.
Tamam. Xiaomi başlat başlat.
Arodana yok yani fişi on me, fişi on
Tamam dönün aga. Ay,
Xiaomi, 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 ana Xiaomi, Xiaomi.
me, fişi on me, fişi on me, olsa
<laughs>
Beklemeyin abi, beklemeyin.
Oğlum durdum ben.
<laughs> Aha.
<laughs>
Aha.
Şey.
Hayda.
Aga bir şey söyleyeceğim. Bir tane geri zekalı beni bloklayıp duruyor.
Hüseyin
Bak duruyor şurada şöyle duruyor. Bak şu var ya bak bu salak var ya bak bu.
İncili bu kim bu? <laughs>
Zeynis.
Oğlum o benim, o benim yok.
Kim bu bilmiyorum.
Oğlum
Bu ikide bir
Hayda.
durdu.
duruyor böyle.
Hayır oğlum durdu
Hüseyin gel
Şurada duruyor.
lan ben.
DJ'liğimi yap sen burada geç.
Reis aga be. Tamam şuradan bir sandalye daha eğleniyor.
Durduğu an ben zıpladım.
Lan mobilya ölenleri yatağa götürüyoruz arkadaşlar.
Aga, neyse.
Buraya yatak yapmışlar artık vallahi ne için kullanırız bilmiyorum.
Hayda.
Neyse sıradaki
Oğlum.
Hayda.
şarkımız. Çikolata seç bir şarkı.
Arlo sakinleş söylemek istiyor.
Aga biraz seçelim. Ne seçebiliriz?
Sen
Dur lan Spotify'a bakayım.
Spotify'a bakıyor.
Benim çalan ne var? Hep efkar amına.
Tamam ben bir tane patlatayım ya oldlardan. Yapıştırıyorum.
Suzuli öyle yapma, öyle yapma. Doğru düzgün yuvarlak çiz.
Buldum.
Dönün.
Yok şu an yapıyorum, başlamadım.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Bekleme bak, bekleme.
Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak diye bağırır.
Bekliyorsunuz.
Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Bekleme. Ay. Yürü yürü.
Alo.
Ya.
Çiftliğinde inek.
Tuttum.
Aa, ağla ağla ağla.
Lan bu kim, atlayamadım.
Bu kim?
Bu kim?
Kim bu?
Ağla ağla ağla.
Aga Grix değil mi bu? Tahmin ediyorum.
Grix, evet Grix.
Baba tek attım.
Sesim geliyor mu?
Aga be.
Evet.
Reis 100 kod Ryptrix, görüşürüz.
Yapmıyorum
Herkesi reklamla öldürüyorum. Evet hangi sandalye gitsin?
Kır birine.
Seçin.
Suzuli, Suzuli. Suzuli değil.
Tamam.
Alo.
Kaldı 4 kişi. Evet.
<laughs> Koax internetin gitti aga be.
Allah çarpsın.
Aa, Allah çarptı harbiden. Orada ilk atlamadın değil mi?
Kardeşim bak gördün mü?
İlk atlamadı değil mi?
Allah yolu gösterdi. İlk ben atladım gördün mü?
Ben atladım. Kaydı vardı.
Allah yolu gösterdi.
Hayır. İzleyeceğim, bekle sen.
İlk şarkı.
Değil hariç herkese başladı.
Al.
İlk ben sen öldürüyor musun kendi kardeşim?
Quax alalım senden bir şarkı.
Hayır.
Ben mi?
Hı.
Arlos şarkı söylemek istiyor diyorlar.
Kanka şöyle yap bak, burada kim varsa bir dans
Ben şarkı mı söyleyeyim?
Tamam.
etsin, dans etmeyi bitirdiği an şey yapar.
Dans etmeyi... Ha olabilir aynen. Hüseyin evet yapış. Ama sesi gelmeyecek. O sesli olmaz öyle. Hüseyin şarkı var mı Hüseyin?
Kanka şöyle olmaz mı? Bak bana bak, bana bak, bana bak.
Ha.
Yok.
Tamam gel Hüseyin buraya, o
Zaten fokuslanmak
Kanka ortada dursun o
emotu atalım gel.
şey.
zaman, ortada dursun.
Olay
Kanka
Ha ortada durabilirsin gel.
fokuslanmakta.
Gel.
ortada dursun,
Tamam ben emot
At emotu.
ortada.
atayım bir tık durunca mı?
Aynen tamam. Aynen aynen. Şarkı gelmiyor aklımıza.
Ortada emote. Aynen aynen, sen emote atacaksın.
Dur o zaman dur bunu atmayayım bu şeyde
Şarkılı bir şarkı.
Öyle çevirme Suzuli, yuvarlak çiz, yuvarlak.
herhalde.
Ben de geleyim. Muah. Aha. Tıt tırıt tıt, tırırıt tıt, tıt tırıt tıt.
Efendim.
Abo. Abo.
Suzuli, Suzuli, Suzuli.
Aa, aa, aa.
Hayır.
Falcon.
Oğlum gelip şuraya dönse daha hızlı otururdu biliyor musun? Yarım saat şöyle yapıyorlar. Aga be. Ali şarkın var mı? Yoksa öldürüyorum seni. Ali ooo. Ay, ortaya geçsin o zaman. Hüseyin. Hüseyin. Geçin orta.
Sen git lan.
Hüseyin sen git. O daha hoşuma gitti benim.
Dans yap, o da aynen, o dans daha güzel.
Evet gidiyorum sandalyemiz daha. Bir dakika buradakini kırmayayım, şuradakini kırayım. O ikisi yan yana ya da nasıl yapayım? Ya da böyle karşılıklı olsunlar.
Evet.
Karşılıklı olsunlar. Yan yana şimdi o ikisi şey olur. Evet Ali alalım senden bir şarkı. Emot değil de şarkı varsa.
Tutu slide atsam telif yer misin?
Sesi çıkmaz onun bende.
Ya da, o emote atmıyor.
Şarkı var mı aklına? Şarkı. Oğlum bugün şarkı bitti herhalde. Normalde ben habire şarkı söyleyen adamım.
Aa yok. Hayır oğlum ben.
Şarkı gelmiyor aklıma. Oğlum sen söyle bir tane, ben söyleyeyim o şarkıyı.
Birisi bana dayak atar mı?
Bir dakika bakayım.
Söyleyeyim mi?
Aklımda yok ki.
Var mı aklınızda bir şarkı?
Ya Ahmet hadi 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 hadi.
Benim var.
Söyle bakayım, söyle bana.
Bir dakika chill bak.
Kanka.
Chill bak. Chill chill chill.
Trabzon kolbastisi.
Suzili ben bekle lan.
Aa olur bu arada.
Ben intikamımı alacağım lan.
Ya dönün aga. Ali. Ali git lan oradan.
Kader kırıldı gönlümde.
Hayda. <laughs>
Arafilli Farozli, Arafilli Farozli mahalle, kolbastisi mahalle, kolbastisi.
Kulağımdan bok çıktı arkadaşlar.
Adamı ne hale soktuk amına koyayım.
Ah, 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 oturdu.
İl, il
Kim bu?
Suzuli.
değişiyorum il. Ülke değişiyorum.
<laughs> Harbi aga, unutmuşuz. Hüseyin en son küçüklüğümde oradaydım yani, ne yapayım? Oynayın uşaklar, neyse. GG İlkcan. Aga be, İlkcan videoma çıktı. İlkcan selam ver oradan ama sesi kapalı.
Oğlum ışık oluştur.
Tamam ben aldım selamını. Şimdi iki kişi kaldı. İki kişiye ne yaptıralım?
Sıkma.
Direkt böyle
1v1 1v1.
Taş kağıt makas.
bitsin.
1v1 bu.
1v1.
1v1
1v1 bu
Bir şey diyeyim mi?
attıralım mı?
kanka. Aa, olabilir kanka, ben de inci.
Kim ki bu kalanlar?
Ben de inci, ben de inci.
Ha sen inciyse o zaman bir 1v1'ımız patlar.
Oo sarar.
Aynen kanka. Ama oğlum ben hiç oyuna girmedim.
Ben de.
O zaman tamam devam et.
Neyse kanka yaparız.
Şarkı söyleyeyim. Tamam şarkı söyleyeyim ben şarkı.
Tamam yok kanka. Yok kanka.
Şimdi uzun sürmesin.
One bir one atak ya ben. Yok kanka
Boş ver.
Olur.
uzun sürmesi biter hemen ya gel.
Olur.
Bak 12 birinci daha merkez.
Bitmez oğlum. Sizin fight'ınızın kısa sürme ihtimali var mı aga?
Var oğlum var var.
Yok. Ben şarkı söyleyeyim.
İnci bana iki saat.
Tamam şimdi şarkıyı seçin o zaman. Siz seçin.
Baba 10 saniye.
Tamam size şarkı izni veriyorum. Seç.
Yok.
Spotlight,
Ben söyleyeyim mi ben şarkıyı? Hayır şey yapma Ömer'e.
Onu İngilizce nasıl söyleyeyim ben? Daha Dolunay söyleyemem. Yaptım orada.
wait, I don't understand.
Burak şarkıyı söyler misin bir dakika?
Oo, heh. Neyi?
Müslüm Baba söyleyeyim mi?
Uy.
Aga be.
Aa olur lan, affet beni akşamüstü söyleyeyim dur ama onu da hatırlamam.
Attım mı?
Ha tamam söyle.
Oğlum nasıl atıyor? Sen nasıl bir adam?
Oğlum ben şu an videodayız ya, unuttum hepsini.
Mod şey
Kanka
Git konser söyle lan.
müzik komuta baksana,
bekle kanka.
Dön dön.
müzik komuta.
Konser söyle.
Gelin tamam, buranın etrafına gelin. Dönün bakayım.
Burak.
Ya affet beni
Gel.
Müzik komuta baksana.
akşamüstü söylüyorum.
Bir tane şarkı oldu. Neyse tamam.
En başının
Tamam
Kanka dur.
sözü
sözlerini atsana affet beni akşamüstünün. Onu uzun uzun
atıyorum kanka.
Aç.
söyleyeyim.
Müzik komuta bak.
Tamam bakıyorum oraya, at onu affet beni akşamüstü.
Baştan atıyorum kanka. Diğerlerini atmıyorum.
Nere? Oğlum bu neresinden başlıyor mu?
Attım kanka, baştan başla.
Oğlum.
Sözlerden.
Ha.
Eğer kırdıysam.
Ha tamam okey. Başlıyorum.
Bir
Dönün
Tamam bekle.
dakika.
aga orada.
Bu.
Tamam ben buldum attı bana şey.
Pardon.
Öldür amına koyayım
Chocolate Reis.
Biz böyle bir şey diyeceğim, biz böyle mi
şarkı nasıl?
Bize de atsana Chocolate,
döneceğiz? Biz böyle mi döneceğiz?
Aynen öyle dönün, aynen öyle dönün.
bana da at.
Artık ilk atlayan ya da şey yapın. Yine daire çizin.
Arlos. Hayır.
Ama tamam okey, orada çizin okey.
Burada daire değil mi oğlum? Oğlum burada
Baş.
Hayda.
Burak Illuminati üyesi ayin yaptırıyor.
50 ve 50 ve 50 şansı.
Şey yapsana.
<laughs> Harbi değil mi?
Yarıştırsana. Şu 100 Ryptrix yerine gitsinler bir yandan.
Evet. Evet tamam. Oradan da şey yapmalara gerek yok. Başlıyorum. Eğer seni kırdıysam Darıl bana. Ama bir gün beni anarsan bak ruhuna.
Ya söyletme şarkı.
Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgem uzarken.
Bak.
Ya ritmi anasını
<laughs> Harbi ritmini.
Aa,
İkisinin de beyni yetmeden ilk başta. İkisi de bekledi biraz.
Aga onu geç. Buradan videoyu izleyip de sesimle kör olanlardan özür diliyorum. Videoda ben nasıl şarkı...
bak sesinle kör
Sesiyle kör
Kanka O Ses
oluyorlar yalnız.
olmak mı?
Türkiye'ye katıl var ya Ezvin.
Peki.
Aga be. O zaman Reis seni...
Bir şey soracağım. Bu Zeynis her etkinliği
Oğlum
Oğlum
Kanka benim
kazanmak zorunda mı? Bu hep açtı bence.
Zenis harbi her etkinliği nasıl kazanıyorsun kanka? Biraz bize açıkla. Bekliyorum. Ben seni şu an dinliyorum.
Zeniz hile.
Cengiz aldın lan, ne ara aldın? Ne ara aldı Cengiz?
Chat'te hile olduğunu düşünenler var. Evet, din açıklama bekliyoruz senden.
Kanka bak.
Bu kadar hızlı yeneceğini düşünmüyorum.
Oğlum ben normalde gelmeyecektim zaten. Burak zorla, Kuas falan zorla geldi dedi. Ben de hemen geldim.
<laughs> Evet, yatağa alıyoruz seni.
Keşke gelmeyecektim bu arada.
Yatağa alıyoruz. Burada ayıcıklarla bir
Ya dur dur kanka, aklıma çok güzel bir şey geldi. Kanka sende şey dansı var mı? Dıgıdık dansı.
bilmem yap sen.
Ya.
Oo.
Kanka dur dur.
Ya.
Dur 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 dur.
Bende var, bende var, bende var. Geli.
Aga.
Kanka bir dur vurma.
Hayır hayır olmaz.
Oyunu bitirin, bende var, bende var.
Vurma bir dur vurma bak.
Aga yok, ben gelmiyorum. Geç. Geç, ayıcıklarla sana tatil diyecektim.
Kanka bekle.
Sen ne yaptın ya?
Tamam geliyor.
Abo.
Kanka dur.
Bak şimdi Z.
Ya yürü git.
One v one mı?
Tamam,
Oraya bir aleyhine sikip atlar.
Dur bir dakika vurma kanka.
seni bu hediyeyle baş başa bırakıyorum.
Bir dur vurma, bir dur vurma kanka. Kanka bekle bir dakika vurma, bir şey göstereceğim. Yükleniyor şu an, dansı bulmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum.
Oha. Mute, ben mesela şu RX Sparkly Mute.
Abo.
Mute.
Aa tamam, ayıcıkla mutlu bir gün geçirin siz orada.
Sparkly.
Ama çok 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 eski lan o.
Ayıcıkla güzel bir gün geçiyor. Kazandığın için tebrik ediyorum. O zaman kaç bir like isteyelim artık. Uzun zamandır like istemiyorum video. Bir 50 like atın artık ya. Like'lar gene düştü bak, dayak geliyor, değil mi?
Sikim.
Discord
Bu arada
Yok
Ryptrix.
ay tam onu diyecektim.
arkadaşlar like'lar bitti dedi.
Bu arada Discord'a gelmek istiyorsanız artık özel kodumuz var. Discord.gg/Ryptrix. Aga çok cool, bunu söyle. Bak hep söylemek istediğim iki bir şey vardı. Biri bu, diğeri de story'de hani kaydırıp gelin var ya. Bir diğeri de onu da yapacağız inşallah. 10K olursak. Neyse umarım video... Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinize maşallah.
Hepinize maşallah. <laughs>